Ay ay yavrum. Ay ay. Adam peşimizde, bu ne sıcak.
Ay bebeciği şuraya bırakayım.
Ter bastı, her yanımı ter bastı.
Bunlar ne? Ben bunları giymezsem ölürüm bak. Allah'ım. Kız. Kız buldum diyerekten.
Ne buldun gene? Ne buldun gene?
Kılık değiştireceğiz.
Kılık mı değiştireceğiz?
Evet.
<laughs> Kılık değiştireceğiz. İkimiz kılık değiştiriyoruz.
Evet.
Tamam, ben senin kılığına gireyim, sen benim kıyafetimi giy. Nasıl?
Öyle değil.
Nasıl?
Bunları giyeceğiz diyorum.
Bunları giyeceğim.
Evet.
Ben bunları giyeceğim.
Sen. Ben bunları giyeceğim.
Affedersin ama moda ikonu Hamide olarak kusura bakma. Bunca yıllık sister'ımsın. Asla.